Sevgili gençler, Y K S sonuçları açıklandı. Şimdi tam zamanı doğru tercih yapmak için. Üniversite tercihlerinin çok önemli bir dönem olduğunu bilmenizi istiyorum. Bu dönem hayatınızın belki de en önemli tercihlerinden birini yapacaksınız ve yaşamınızın bundan sonraki geri kalan sürecini ciddi olarak etkileyecek. Bu noktada birçoğunuz meslek edinmek için tıp, mühendislik, psikoloji veya sanat, uluslararası ilişkiler, hukuk veya computer science, bilişim teknolojileri gibi çok değişik alanlarda çok değişik bölümleri tercih edecek. Şunu bilmenizi istiyorum. Üniversite yaşamı sadece meslek edinmek için yapılan, zamanınızı harcadığınız bir süreç değil. Özellikle meslek seçiminin ötesinde üniversite seçimleri ve üniversite hayatı aslında sizin medeniyet elde ettiğiniz, kültürünüzü geliştirdiğiniz, insanın özellikle bir dağın tepesine çıkıp bütün dünyayı daha iyi izlediği, baktığı, hatta daha da ötesine gidip gerçekten dünyayı ötesinde yıldızlara ulaşmaya çalıştığı çok önemli bir süreci ve çok önemli bir medeniyet ve kültürün geliştiği bir döneminizi içeriyor. Bundan sonra hayatınızda sadece size tıp doktoru veya psikolog, avukat, mühendis, bilişim uzmanı, psikolog veya sanatçı demeyecekler. Bunun ötesinde sizin gerçek anlamda burada dört yıllık bir eğitim ya da tıp gibi bir alanda altı yıllık bir eğitimde liyakatınızın sonrasında uzmanlaşma, uzmanlaşma sürecinizde özellikle çok önemli kilit nokta oluşturacak. Size tavsiyelerimden bir tanesi şu. Lütfen üniversite tercihlerini yaparken bu konuda çalışan, uzman olan insanlarla beraber çalışın. Ve özellikle bu tercihleri yaparken üniversitelerinizi, seçeceğiniz üniversiteleri gidip bizzat ziyaret edin. Çünkü tercihinizdeki ilk beş tercih üniversite başarınız kadar etkili olacak. Bu süreç içinde üniversitelerinizi tercih ederken gideceğiniz ziyaretlerde mutlaka alandaki, o alanda çalışan profesörleri veya çalışma konusu olarak bu alanı seçmiş olan uzmanlara bakın. Bununla beraber aynı zamanda Google Scholar gibi özellikle o alanda yapılmış profesörlerin çalışmalarını inceleyin. O alanda çalışılan şirketlere bakın. Hatta daha da öteye gidip o alanda çalışan startupları, sivil toplum kuruluşlarını inceleyerek karar verin. Çünkü üniversite tercihlerini yaparken sadece bu noktada meslek edineceğiniz bir alanı değil, gerçek anlamda o alanın birinci derecede kültürünü, insanlık için değer oluşturacak olan zincirin de bir parçası olarak neler yapacağınıza karar veriyor olmanız lazım.
Üniversite insan için estetik değerlerin en üst seviyeye çıkarmaya çalışılan, sadece Umberto Eco'nun söylediği gibi işsizlerin park etmek için e, belli bir süre kaldığı bir yer olmanın ötesinde gerçekten sizin entelektüel gelişiminizi ciddi olarak kucaklayacağınız bir yer. Bu nedenden dolayı bu alanda özellikle de yüksek öğrenim ve kariyer alanında çalışan, profesörlük alanı bu olan bir hoca olarak söylüyorum. Binlerce bu anlamda öğrenciye destek oluyorum. Bu destek sürecinde gördüğüm en önemli konulardan biri öğrencinin gerçekten seveceği bir alanın tercihi. Yapay zekadan korkmayın. Yapay zeka bir zamanların e, tekerleği ya da geçmiş yirmi yılının içindeki internet gibi bir sadece araç. Yapay zeka doğru birçok meslekleri değiştirecek ama bu meslekleri değiştirirken siz yeni müfredatlarla beraber yapay zekanın aynı şekilde size internet gibi, tekerlek gibi ya da uçakların gelişimi gibi bir yardımcı araç olduğunu bilerek hareket edin. Tercihlerinizde en çok isteyeceğiniz ana noktalardan biri sıkılmadan çalışabileceğiniz, zevk alabileceğiniz, hayatta haz duyabileceğiniz alanları tercih ediyor olmanız lazım. Ve bu süreç içinde de o üniversitenin, o kültürünün size ne kadar dokusunun uygun olduğuna bakıyor olmak lazım. Her üniversitenin Türkiye'de ve dünyada özellikle tematik alanları var. Yani öncelikli alanları var. O öncelikli alanlarına bakıyor olmanız lazım. Tıp nerede okunmalı? Değerlendiriyor olmanız lazım. Çünkü her üniversitenin tıp fakültesi yok. Ya da her üniversitenin mühendislik fakültesi bir diğeri kadar güçlü olmayabilir. Bu yüzden tematik alanlarına bakıyor olun. Örneğin bir üniversitenin her ikisi de tıp fakültesi alanında çok iyidir ama birisi daha uygulamaya yönelik, diğeri ise çok daha teoriktir. O yüzden hayatta oynayacağınız rolleri akademisyen, araştırmacı, startup kurup bir girişimci veya profesyonel yönetici olma gibi konulardaki oynayacağınız rolleri de içine alarak kapsamlı bir düşünce içinde bilinçli stratejik yaklaşmaya ihtiyaç var. Hey gençler, lütfen önümüzdeki elli yılı, altmış yılı siz yönetiyor olacaksınız. O yüzden seçecekleriniz, seçimleriniz sizin barış, özgürlük, liderlik, insanlar için büyük bir değer ve estetik büyük bir farkındalık ve medeniyet oluşturması lazım. İnsan bütün bu büyük teknolojileri kullanarak çok daha kozmik bir varlık olduğunu unutmayarak yıldızlara ulaşmak, bir yıldız olarak yerini bulacağı bir sürece başlangıç oluşturmalı. O yüzden hepinize bol şans diliyorum. Yolunuz açık olsun, işleriniz rast gitsin ve gerçekten bugün bütün Türkiye'de, bütün öğrencileri, seçim yapacak olan öğrencilerin gerçekten tüm kalbimle yollarının açık olmasını, inşallah tercihlerinin de öyle doğru olmasını istiyorum ki sadece kendilerine değil, Bu ülkeye, insanlığa bir değer oluşturmalarını ve estetik anlamda medeniyet ve kültürün çok daha gelişebileceği, mesleklerini en iyi şekilde icra edebilecekleri ekosistemlerde bulunsun. Hadi bir gayret, doğru tercih için hareket edin.